Selamlar efendim. Çok özlediğimiz gayrimenkul yatırımı programıyla geri döndük. Tabii kimle beraber? Ahmet Büyükduman'la. Abi arayı açtık biraz.
Merhaba Emrah'cığım.
Hoş geldin.
Evet.
Merhaba.
Ama şeyden, kitabım çıkıyordu, biraz yoğundum ben.
Evet, evet.
<laughs>
Çok güzel bir pas oldu. Hemen kitapla başlayalım. Bugün çok önemli konularımız var. Tasarruf finansman sistemini konuşacağız. Kira enflasyonunu konuşacağız. Normal enflasyonu konuşacağız. Ee, Nihat Zeybekçi'nin açıklamaları var bu raiç bedel vergi ile ilgili, onu konuşacağız. Onunla ilgili fikirlerini alacağım. Ama tabii en başında gayrimenkul profesyonelleri için finansal hesaplar. Ahmet Büyükduman'ın kitabı. Eline sağlık abi. Ben şöyle bir kitaba baktım.
Eyvallah.
Sadece gayrimenkul profesyonelleri için değil bu arada. Bence finansal okuryazarlık için de çok önemli. yüz bir tane çözümlü finans problemi var.
Evet.
Bu yüz bir özellikle seçilmiş herhalde. Finansal hesaplar yüz bir gibi, giriş gibi.
E, benim çünkü bir gibi. Aslında bu Emrah benim beşinci kitabım.
Hı hı.
Bu son üç tanesi gayrimenkul profesyoneller için değerleme, istatistik ve şimdi de finansal hesaplar ve üçünde de yüz bir tane problem var.
Hı hı. Hı hı.
Giriş anlamında yüz bir ama öbür taraftan da şöyle tamamen sahadan, gerçek yaşanmış olaylardan problemleri e, içine alan kitaplar bunlar.
Evet.
Bu kitapta da örneğin kiracı, ev sahibi, gayrimenkulle profesyonelce olsun ya da profesyonel adayı olarak amatörce ilgilenenler, gayrimenkulün geliştirme aşamasında, emlakçılık aşamasında, yatırım aşamasında, yatırım fonlarında ya da bankaların, finansal kurumların kredi veren tarafındaki bütün profesyonel ve kendini profesyonel gibi hisseden <laughs> herkese hitap eden bir kitap.
Hı hı. Hı hı.
Ee, örneğin ne gibi problemler var? Daha çok yüz bir problem var da birkaç tanesini söyleyelim.
Hı hı.
Örneğin on iki aylık aylık kirayı nasıl peşine döndüreceğiz?
Hmm, nasıl iskonto edeceğiz?
Nasıl iskonto edeceğiz? Bunu Excel'de zaten hemen tık tık basit.
Tam onu söyleyecektim. Uygulama var.
Uygulama var.
Excel'de hangi formülü kullanacağı, nereye neyi yazacağı falan gösteriyor.
Kesinlikle.
Yazıyorsunuz, direkt tak diye çıkıyor.
Evet, boşlukları dolduracaksınız, çıkacak.
Evet.
İki, sadece bununla bitmiyor. İşin bir ince püf noktası var burada. O da şu. Tamam, bu sene aylık kirayı peşine döndük de seneye ne yapacağız acaba diye.
Hı hı.
Orada da bir takım mesleki şeyler var, incelikler var.
Hı hı.
Efendim peşin kiralar var. Kiracı içeriye girdiği zaman örneğin mülk sahibi bir takım yatırımlar yaptıysa bunun kiraya nasıl yansıtılacağı var.
Hı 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 hı.
Herhangi bir konuta eşya yatırımı yapılırsa çıplak eşyalı kira nasıl hesaplanır var. Efendim şimdi kira garantili projeler var.
Hı hı.
Size diyor ki işte Önümüzdeki yirmi yıl boyunca yüzde yedi döviz bazında kira garantili. Aynı zamanda yurt dışındaki dövizli yatırımların beklenen getirileri neler olacak? Bununla ilgili günlük hayatta e, gayrimenkul profesyonellerin karşılaştığı problemlerin bence yüzde doksan beşini içeren bir kitap.
Süper. Hı hı hı.
Kalan yüzde beşi de bizde kalsın diyoruz.
Süper.
<laughs>
<laughs> Eline sağlık abi. Okuyanı bol olsun. E, hakikaten gıptayla izliyorum.
Sağ olasın.
İnanılmaz üreticisin bu arada kitap yazma konusunda da. Ben hepsini okudum zaten.
Eksik olma.
E, kendi adıma.
Yani daha ileride senin yazacağından eminim.
E, eyvallah, çok teşekkür ederim. Şimdi dediğim gibi bu tasarruf finansman meselesiyle ilgili çok fazla soru geliyor bize. Bir de çok revaçta. Her yerde reklamlarını görüyoruz. En son kamu kuruluşları da e, girdi bu alana. Ve e, benim tahmin ettiğimden daha yoğun bir talep varmış ki sen verileri zaten şimdi bizimle paylaşacaksın. Programdan önce biraz şöyle üstünden geçtik. Hem sistem nasıl işliyor, insanlar nasıl ev sahibi oluyorlar buradan onu konuşalım. Avantajları neler, dezavantajları neler? Hem de nasıl bir rağbet var bu sisteme?
Evet. Emrah, benim de dikkatimi şöyle çekti. Ee, aslında bankacılık sistemi konut kredisinde çok iştahlı değil. Hı hı. Ama görece toplam satışların içindeki ipotekli satışlarda bir kıpırdanma var.
Evet.
E, bunu araştırırken bu tasarruf finansman şirketleri dikkat çekti. Ayrıca hem kamuoyunda daha görünür hale geldiler, hem de kamunun da bir tasarruf finansman şirketiyle piyasaya giriyor olması bizim dikkatimizi daha çok çekti.
Hı hı.
Öyle olunca biraz bir şeyler öğrendik. Sistem şöyle işliyor. Önce tasarruf yapıyorsun, sonra finansman alıyorsun. Aslında bir tasarruf havuzu var.
Hı hı.
İmece usulü. O tasarruf havuzuna belli bir müddet para koyuyorsun. Müddetin sonunda da o da en az yüz elli günmüş.
Hı hı.
Onu da öğrendik. yüz elli günün sonunda yatırdığın paranın bir buçuk katı kadar.
Hı hı.
Örneğin nasıl bir şey verelim?
Bir örnek verelim.
Konut, konut
on iki ay ve yüz bin örneğimizden gidelim.
gidelim. Hı hı. Konut almayı düşünüyorsun.
Hı hı.
Tasarruf finansman şirketine gittiğin zaman işte on iki ay boyunca örneğin ayda yüz bin lira yatırıyorsun. Her ay yüz bin, yüz bin, yüz bin. İşte on iki ay geçtikten sonra sana yatırdığın para bir milyon iki yüz bin.
Hı hı.
Bunun bir buçuk katı bir milyon sekiz yüz bin lira. Yani yatırdığın paranın bir buçuk katını yat-, tasarruf yaptığın sürenin bir buçuk katı sürede. Yani on iki ayda yatırdığın parayı bu defa da on sekiz ayda geri ödüyorsun.
Şimdi şöyle on iki ayda para yatırdın, bir iki yüz orada var. bir sekiz yüzde tasarruf finansman şirketi sana veriyor.
Finansman.
üç milyonu aldın.
Aldın.
üç milyonu alıp gidip evine alıyorsun, evinde oturuyorsun.
El alıyorsun.
Ondan sonra o aldığın para ne kadardı? bir milyon sekiz yüz bindi.
bir sekiz yüz.
Onu da tasarruf ettiğinde on iki ayda yüz bin yüz bin yatırmıştın ya. O bir sekiz yüzde on iki ayda değil on sekiz ayda bu sefer geri ödüyorsun. Yine o taksitlerin kadar yüz bin yüz bin ödemiş oluyorsun.
Bin yüz bin. Aynen. Böyle devam ediyor.
Böylece içindeyken de şeyini ödüyorsun.
Evet. Yani tasarruf finansman sisteminin en yalın haliyle e, sistemi bu.
Hı hı.
Aslında bir tür finansal kooperatif gibi.
Yani bir müddet sen burayı destekliyorsun, havuza fon koyuyorsun. Bir müddet sonra da havuz seni destekliyor. Bir tür imece usulü, bir kooperatif sistemi gibi çalışıyor. Bunun araç var, iş yeri var, konut var ve şunu öğrendim Emrah, her ay tasarruf finansman şirketleri dört bin beş yüz beş bin adet konut finansmanı yapıyor.
Tabii muazzam rakam.
Şöyle bakarsak gerçekten muazzam. Yani bir tür nasıl diyelim çok perde gerisi gibi, yani tam göremediğimiz bir yerde yirmi bin tane yaklaşık Türkiye'de ipotekli ayda konut satışı yapıldığını düşünürsek dörtte birini ipotek finansman şirketleri gerçekleşiyor.
Hı hı. O kadar kredi verilmiyor, nereden bu ipotekli satışlar oluyor diye soruyorduk. İşte bir büyük kısmı bu, bir kısmı buradanmış.
Evet, bu araç tarafı da önemli bir finansman. Neredeyse de şey var, ayda o yirmi bine yakın araç var.
Araç.
Dört katı kadar da konutun.
Sıfır mı olmak zorunda peki araçlar?
Hayır, hiç değil. Hatta yaş sınırı falan da yok.
Aa,
Klasik bankacılığa gidersen bilirsin marka model kısıtlaması vardır.
tabii.
İşte beş yaşından büyük ikinci el arabaya zorluk çekersin. Ayrıca bir de şöyle bir şey var. B D D K'nın kısıtları var.
Kredi kısıtları var.
Yani kredi kısıtları var. İkinci el bir arabaya, hani bir milyonluk arabaya belki iki yüz bin lira vermez.
Bankalar zaten kredi vermiyor doğru düzgün.
iki yüz bin lira alabilirsin. Dolayısıyla burada çok farklı bir mekanizma çalışıyor.
Hı hı. Tabii burada şeyi söyleyelim, yani maliyetlerine dikkat etsinler. Yani sonuçta burada nasıl kredide bir faiz ödeniyor, burada da paranın zaman değerinden kaynaklı bir maliyetleri var.
Sadece o değil. Yani önden parayı veriyorsun, sonradan geri alıyorsun.
Hı hı.
Bu paranın zaman değeriyle ilgili.
Tabii.
Ama bunu telafi edecek şöyle bir mekanizması var. Senin havuza koyduğun paranın bir buçuk katını alıyorsun. Senin koyduğun sürenin bir buçuk katını da geri ödüyorsun.
Geri ödüyor.
Böyle bir, ama bir de organizasyon ücreti var. Yani bu tasarruf finansman şirketleri aslında tasarruf sahipleri arasındaki bu koordinasyonu sağladıkları için bir organizasyon ücreti alıyorlar. Bu da yüzde yedi ile yüzde on arasında değişiyor. Ama neyin yüzde yedi ile yüzde on arasında? Toplam sözleşme bedelinin. Yani biraz önce örnek verdik ya, bir milyon iki yüz bin biriktiriyorsun on iki ay sonra on sekiz ayda geri ödüyorsun.
Evet.
Ne oluyor? Aslında sözleşme bedeli üç yüz, üç milyon oluyor.
üç milyon oluyor toplam.
üç milyon üzerinden yüzde yedi veya yüzde on. Bunu da taksitle de ödeyebiliyorsun organizasyon ücretinde. Örneğin beş taksit, altı taksit gibi bu tür seçenekler de var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu programdan yararlanacak olanlar bir, o paranın zaman değerine dikkat etmeleri lazım.
Dikkat etsinler. Bir de organizasyon ödüyor.
Bir de organizasyon, yani bu işi yapan
Yani sanki böyle e, muazzam herkese şey dağıtılıyormuş gibi an- anlatmayalım da onun için söylüyorum yani.
Yok, tabii tabii tabii.
Ha.
Yani e, orada bir o organizasyonun e, maliyetine de tabii tabii katlanması gerekiyor insanların.
Ticari bir şey orası zaten normal olarak. Evet.
Peki burada benim dikkatimi çeken bir şey daha oldu. Neden böyle bir şey teveccüh görüyor? Bir, Türkiye'de hala hani bankacılık sistemiyle arası olmayan insanlar var.
Hı hı.
Adamın kredi notu çıkmıyor. Hala gelir gideri banka sistemi üzerinden hareket etmeyen, kredi kartı olmayan insanlar var. Bir kısmı Kredi notu yeterli değil. Örneğin bankaya gidiyor ama diyorlar ki kusura bakma senin kredi notun yeterli değil.
Hı hı.
Bir kısmının hiç kredi notu oluşmuyor. Bir kısmının da geçmişte krediyle ilgili problemleri var.
Problemleri var.
Şimdi bu tür müşteriler için tasarruf finansman şirketleri kapılarını açıyor. Çünkü diyor ki önce sen bana parayı veriyorsun.
Evet, risk yok.
Risk yok. Önce parayı alıyor. E, iki, şuna bakıyor. Senin bir ödeme gücün var mı? Sen zaten kendi kredi notunu orada kendin oluşturuyorsun.
Oluşturuyorsun.
Yani sen on iki ay boyunca o yüz bin ödediysen artık tamam, yani bunu ödeyebiliyorsan bundan sonrasını da ödeyebilirsin anlamına geliyor.
Hı hı.
Bir ikincisi benim gözlemlediğim, zaten e, bu sisteme girenler sıfır bir birikimle girmiyor.
Hı.
Yani sen şimdi diyelim ki bir milyon liralık bir araba almayı düşünüyorsun. Sıfır liram var, gideyim birikim yapayım değil. Bir kenarda zaten birkaç yüz bin liran var.
Hı hı.
Onun üzerine de örneğin bir üç yüz bin liralık birikim yaparsan e, dört yüz elli bin lira daha sistemden alıyorsun ve bir milyonunu tamamlıyorsun.
Hı hı.
Tabii orada dikkat edilmesi gereken nokta da şu. Sizin parayı, yani finansmana erişeceğiniz zamanda erişeceğiniz malın fiyatı ne olacak?
Hı hı.
Örneğin bugün otomobil bir milyon lira ama sisteme girdiniz, altı ay sonra teslim alabiliyorsunuz.
Evet.
E, öyleyse otomobil bir iki yüz olabilir. Bunu hesaba katarak bir şey yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Bir başka boyutu da şu. Yani burada finansal sistemle yeni tanışan insanları bir kenara koyalım. Finansal sistemle tanışıklığı olan ama makro ihtiyati tedbirler dolayısıyla krediye ulaşamayan insanlar da var.
Hı hı.
Yani nedir onlar? Örneğin ikinci el konutunu almak isteyen bir konutu var zaten.
Konutta. Hı hı.
Ama bankaya gittiği zaman size beş milyonluk bir konut da alsanız en fazla yedi yüz bin lira, altı yüz bin lira para veriliyor.
Evet, çıkmıyor kredi.
Oysa burada böyle bir sınır yok. Siz tasarruf gücünüzü ispatlayıp fona yeterince finansman sağladığınızda bunun karşılığında koyduğunuz paranın bir buçuk katı kadar alabiliyorsunuz.
Hı hı. Tabii. E zaten şirket ipotek de koyduğu için e, ve ipoteği de şöyle düşünelim.
Tabii ki, tabii ki.
Yani sen sonuçta bir birimini ödüyorsun, o bir buçuğu verdiği için zaten evin tamamına ipotek koyduğunda marjı da ipoteğini almış oluyor. Kendini de bu şekilde sistem garantilemiş oluyor.
Tabii, tabii. Muhtemelen tasarrufçunun başka tasarrufları da oluyor bir taraftan.
Hı hı.
Yani biraz altını var, biraz dövüş, dövizi var.
Evet.
Buradan nakit akımları yapıyor. Ve de çok ilginç bir şey var. Geçen ay tasarruf finansman sistemine doksan bin yeni giriş olmuş.
Muazzam.
Müthiş bir şey. Ve katlanarak büyüyor ve bunun da yaklaşık yarısı konut için.
Zaten reklamların artışından, reklamlardaki ünlülerin oynatılmasından biraz anlamak lazım onu. Çünkü çok e, kaşeler çok yüksek orada.
Doğru.
Yani onu finanse etmesi için bir sürü, bir sürü insanın girmesi lazım.
Evet, evet. Yani sistem büyümüş ve e, aylık sözleşme tutarı yüz kırk milyar liraymış.
Bu da aslında sözleşme başına yaklaşık bir buçuk milyon liralık ortalama bir sözleşmeden bahsediyoruz. Demek ki hedeflenen tasarruf altı yüz bin lira civarında, beklenen finansman dokuz yüz bin lira civarında ve ortalama vadeler de on sekiz otuz ay arasında ağırlıkla değiştiğine göre ortalama ödenen aylık başlangıçta da otuz binler gibi.
Hı hı.
Ben benim hesaplarım yani buradan çıkardım.
Hı hı.
Aslında bu işin ülkedeki genel tasarruf yatırım piyasası açısından özelliği de şu: tasarrufu özendiriyor.
Hı hı.
İnsanları başlangıçtan tasarruf yaptırıyor ve önce birikimle başlıyor. Böyle bir şeyi var.
Buradan şeylere de seslenelim, makroekonomistlere vesaire. Analiz yaparken bundan sonra sadece kredi tarafına ya da banka tarafına değil, bu tarafa da baksınlar. Çünkü toplamda ciddi bir pay oluşturduğu için makro dengeleri de etkileyici, etkileyebilecek bir sistem.
Kesinlikle. Yani eğer bu e, geçen ay sisteme dahil olan doksan bin kişiden yaklaşık yarısı konut dedik ya.
Hı hı.
Ama öğrenebildiğim kadarıyla e, zaman içinde tercihler değişebiliyormuş. Yani konuttan çıkabiliyor, bir takım e, problemler oluyor.
Çıkabiliyorlar. Tabii. Tasarruf edemiyor olabilir.
Edemiyor, başka sıkıntılar oluyor veya başına bir sıkıntı geliyor.
Gücü yetmez, bir şey olur.
Diyelim ki yarı yarıya düşse bile bu şu demek Emrah. Ee, önümüzdeki bir buçuk yıl sonra ipotekli konut satışlarının içinde tasarruf finansman sistemi kaynaklı yirmi bin adet satış görebiliriz demek.
Evet. Evet.
Ee,
doksan bin şimdi girdi. Yarısı yolda dökülse.
dökülse
Zaten yarısı konut dedik. Diğer yarısı başka şeyler. Aynen yirmi bine yakın.
evet, evet, evet. yirmi bine yakın ve de bu önemli ölçüde gelecek projeksiyonlarını değiştirebilir.
Ciddi bir rakam.
Tabii sistemin bana kalırsa kendi içindeki rasyonelitenin bir tanesi de faizsiz olması.
Evet. Hı hı.
Şimdi faizsiz olunca vergi avantajları yaratıyor.
Hı hı.
Nasıl? E siz paranızı e, bankaya götürüp mevduat yapsanız yüzde on yedi buçuk en azından şimdi faiz üzerinden alınan bir stopaj vergisi var.
Hı hı.
Öbür taraftan bankaya verdiniz, bankanın ne yükü var? İşte zorunlu karşılıklar var vesaire.
Evet.
E sonra banka bunu kullandırırken hiç operasyonel maliyetlerini içine katmasın. Sadece finansal yüklerini maliyetine yansıttığını varsaysak, örneğin bir araç almak istiyorsan yüzde on beş K K D F, yüzde on beş B S M V, kullanacağın kredinin yüzde otuzu kadar faizin, faizinin yüzde otuzu kadar da bir vergi yüküyle karşılaşıyorsun.
Faizi, fa- faizinin yüzde otuz. Evet.
Dolayısıyla burası bu vergi yüklerini de kaldırıyor.
Bu aradaki sü- sü- sürtünmeleri ortadan kaldırılmış oluyor. Evet, vallahi çok ağzına sağlık. Çok merak edilen bir konuydu açıkçası. Biz burada sistemine övme ne yerme, tamamen ne olduğunu ortaya koymak amacıyla çok soru geliyordu. Çok da sarih, net bir şekilde anlatmış olduk.
Sorular gelirse devam ederiz.
Sorular gelirse devam ederiz.
Devam ederiz.
Aynen öyle. Evet, tasarruf finansman tarafını şimdi bir ke- kenara bırakalım. Şimdi geçen hafta TÜFE açıklandı, enflasyon. Biliyorsun enflasyon konuşulduğunda biz mutlaka kiraları, gerçek kiraları, işte TÜFE'deki kiraları vesaire konuşuyoruz. Beklenenden yüksek geldi. üç virgül yirmi üç aylık TÜFE'miz var. Ama e, kira tarafına baktığımızda da yüzde dört nokta dört.
Evet.
Yıllıkta da yüzde altmış dokuz nokta bir, yüzde otuz üç nokta üçte yıllık normal enflasyonumuz. Ama biz biliyoruz ki bu kadar ciddi bir kira artışı normalde yok. Yani ilan kiralarında yok.
Yok. İlan kiralarında yok.
Onları ayrıştırıyoruz. Şimdi e, söz sende.
Evet. Şimdi e, biz ilan kiralarından hareketle yaptığımız analizde yıllık ilan kiralarındaki enflasyonu, onu bir kere daha tekrar edeyim. Bugün kiralık olan dairelerin bir yıl önceki eşdeğerlerinin kiralarını karşılaştırıyoruz.
Hı hı.
Hesabımız yüzde yirmi sekiz buçuk ilan kiralarının enflasyonu var.
Hı hı.
Yani mevcut TÜFE'nin de beş puan kadar altında ilan kiraları.
A- altında.
Öbür taraftan da TÜİK'in beş bin iki yüz kırk altı tane kiralık ev üzerinden derlediği kiracı tarafından ödenen gerçek kira var.
Hı hı.
Gerçek kirada yüzde altmış dokuz.
Bu şeyde, e, enflasyon verisinin içinde olan
Yıllık artış. İçindeki, evet, yüzde altmış dokuz. Şimdi yüzde yirmi sekiz, yüzde altmış dokuz, kırk puanlık bir fark var.
bir fark var. Muazzam.
Müthiş büyük bir fark var.
Bunlar içinde hali hazırda oturanlar olduğu için bu kadar yüksek fark çıkıyor. İçinde oturanların kira artışları daha yüksek. Bu ta yüzde yirmi beş kısıtlamasından gelen bir unsur.
Şöyle, sana geliyor. Şöyle, aslında hepsi içinde oturanlar değil. Bu beş bin iki yüz kırk altının bir kısmı e, tekrar doldur boşalt yapıyor.
Hmm.
Tabii bununla ilgili elimizde bir açık veri de yok. Fakat tahmin olarak söylüyorum. Geçmişte biz e, Mesele Ekonomi kanalında, kardeş kanalda bir anket yapmıştık.
Heh.
O zaman üç yılla dört yıl arasında çıkmıştı kiracıların devri daim oranı.
Hı hı.
Üçte biri diyelim kiracıların yenileniyorsa o üçte birinde bu seneye düşen payı, yani iki bin yirmi dört Temmuz'unda yüzde yirmi beş sınırı bitti.
Hı hı.
Ama bir kısmının da buna uymadığını biliyoruz. Neticede şöyle bir durum var. Ee, uzatmayayım şeyin hesabını.
Hı hı.
Toplam kiracıların içinde yüzde on ya da on beşlik yeniden kiraya verilen evlerde çıkan kiracı ile giren kiracı arasındaki kira farkı üç katı Emrah.
Evet. Yani bu veriyi ciddi şekilde etkileyen unsur bu.
Etkiliyor. Bu.
Yani bu şeyden kaynaklanıyor işte. Yani e, evet işte on bindi kirası.
Kısıttan kaynaklı işte yüzde yirmi beşten.
İşte biz zaten üç senedir oturuyoruz. yüzde yirmi beşten fazla yapamadığı için böyle kaldı. Şimdi o güdük kalmış oluyor. Küçücük kalmış oluyor kira. Yeni kiraya verdiğinde üç katına verebiliyor.
üç katına çıkıyor.
O da veriyi bu şekilde bozuyor işte.
Evet, yani yüzde on on beşlik en fazla ağırlığı olan bir veri müthiş bir şekilde otuz puanlık fark yaratıyor.
Hı hı. Evet.
Ve bu aynı zamanda enflasyonda da üç puanlık bir fark yaratıyor TÜFE'de.
Hı hı hı. Değil mi? Çok çok önemli aslında bu söylediğin.
Böyle.
Yani gerçekten o kadar yüksek değil enflasyon.
Evet. Değil.
<laughs> Linç geliyor.
<laughs> Evet.
Linç.
<laughs> Hakikaten bizi <laughs> öldürebilirler.
<laughs> Linç loading. <laughs>
Ama bu da şunu gösteriyor. İşte geçmişte yapılan bir takım uygulamaların sonradan şeyi çıkıyor.
Evet, zaten o o zaman da çok eleştirilmişti.
Acısı çıkıyor. Çok tabii.
Yani piyasanın normal işleyişini siz bu şekilde metezoruyla bozarsanız yarın öbür gün çok kötü sonuçlar olur diye. İşte o sonuçlarla şu anda karşı karşıya kalıyoruz.
Evet, böyle karşımıza geldi. Kiralarla ilgili şöyle söyleyeyim. Hani biz klasik bir mevsimselliği var diyoruz ya hep.
Hı hı.
Hani Türkiye'deki ortanca kiraları takip ettiğimizde ilan kiralarını Mart'tan başlayan ve Ağustos'a kadar devam eden bir yükseliş mevsimi var. Sonra Eylül'den Şubat'a kadar da düz devam eden bir şey var.
Hı hı.
Şimdi bunun etkilerini gördük. Örneğin İzmir'de üç aydır ortanca kira, daire kirası sabit.
Hı hı.
Ankara'da iki aydır sabit. Fakat İstanbul bu sene biraz şey yaptı, hafif yukarıya doğru gitti. Ortanca kirası İstanbul'un otuz üç bin lira.
Hı hı.
Ankara'nın yirmi yedi bin lira. İzmir'in de yirmi beş bin lira.
Türkiye genelinin yirmi iki bin lira.
Türkiye genelinde yirmi iki bin lira. Ve Türkiye genelinde de son iki aydır ortanca daire kirası yirmi iki bin lirada sabitlendi. Normal otuz üç.
İstanbul'u kaç demiştin? Yani inanılmaz.
yüzde elli fazlası.
Yani yirmi iki bin lira ile otuz üç bin lira arasında yüzde elli fark var. Yani İstanbul ne kadar pahalı bir şehir oldu buradan gözüküyor.
Evet. Şeyde de aynı ama. Birim metrekare konut fiyatlarında da benzer bir şey var.
Evet. Evet.
Ağırlığı var.
Yani buradaki işte daha önce de konuşmuştuk. Yani yorumlarımızı yaparken biz İstanbul'da, hatta işte İstanbul'un da böyle farklı semtlerinde oturan analistler, yani iyi yerlerde oturanlar Türkiye'yi oradan müteşekkil gibi gö- görüp yanlış sonuçlara varabiliyorlar. Ama veriler net bir şekilde aslında Rumeli Anadolu ayrışmasını gösteriyor.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle. Ee, İstanbul'un ilçeleri için de hemen söyleyeyim. Örneğin altmış sekiz bin lira ortanca kira Kadıköy'de.
Hah mesela.
Sarıyer'de altmış beş bin lira.
Muazzam. Yani otuz üç bin lira ortalama olan bir yerde altmış sekiz bin lira ortalama olan ilçe olması diğerlerinin çok daha düşük olduğunu gösterir yani.
Ee, değil mi? Düşük olduğunu gösteriyor. Yani büyük bir çoğunluğu zaten otuz bin lira civarı. Ama hiçbir yerde şeyin altında değil. Türkiye ortalamasının altında değil İstanbul'un.
yirmi iki binin altında değil.
Değil.
Hı hı.
Ama işte bu altmış sekiz bin, altmış beş bin var. Birçok ilçede de otuz otuz beş bin lira civarında.
Hı hı.
Tabii ki ortanca kiralar.
Evet. Allah Kadıköy'de ve Sarıyer'de oturanlara yardımcı olsun o zaman.
Amin. E, kirada oturanlara.
<laughs> Kirada oturanlara, aynen öyle. Evet, şimdi e, çok güzel bir şekilde tüfenin, tüfedeki etkiyi de ayrıştırmış olduk. Bu şey konusu devam ediyor. İki tane konu var. Bir, kiralık sosyal konut meselesi. Yani eskiden normal insanlar otursun diye sosyal konut yapılırdı.
Ya evet.
Şimdi artık kiraya vermek üzere yapılıyor eleştirileri var. Bu bir konu. İkisini beraber sormuş olayım. Bir de e, bu raiç meselesiyle ilgili Nihat Zeybekçi'nin e, açıkçası mevcut e, ekonomi yönetiminde eleştiren açıklamaları var. Yani bu çok saçma bir şey, böyle bir şey olamaz. Bunu değiştireceğiz. Meclise hazırladık, getiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da zaten bizimle aynı fikirde diye açıklaması var. Ne diyorsun abi ikisi iki, iki konudan?
Bence değişeceğine inanıyorum ben.
Hı hı.
Zaten bunu daha önceden de konuşmuştuk. Çünkü sekiz yıl önce de aynı senaryoyu yaşadık.
Konuşmuştuk, evet. Hı hı.
sekiz yıl önce de rayiç değerler ciddi ölçüde yükselmişti. O zaman yine bu Vaveylalar arş-ı alaya vardı.
Hı hı.
İşte Panter Emeller ortaya <laughs> çıktılar ve Cumhurbaşkanı o zaman bir düzenlemeyle belediyelerin bu emlak vergisiyle ilgili bir düzenleme yaptı ve en fazla yeniden değerleme oranının yüzde ellisi kadar artabilir diyerek sınır koydu ve olmuştu.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Ben e, olacağına inanıyorum çünkü Türkiye'de Doğrudan e, cebe dokunan her şey siyasette e, bir karşılığını bulur.
Evet. Yani ne kadar geçmişe şöyle tarih okuyunca falan böyle iki satır, üç satırda geçiyoruz bazı şeyleri. İşte efendim mübadele oldu, efendim toprak reformu oldu falan. Yani biz şurada bir vergi konusunu yapamazken bunlar nasıl yapılmış gerçekten e, çok enteresan evet, şeyler.
Ben değişeceğine inanıyorum çünkü daha önceden de yine siyasal iktidarın parti yapısında yerel yönetimler başkanı bu konuda çalıştığını söyledi.
Hı hı. Evet evet tabii.
Zeybekçi de ekonomi yönetimi tarafında parti iç başkanı.
Ekonomi İşleri Başkanı.
Dolayısıyla o da söylediğine göre muhtemelen bununla ilgili düzenleme eli kulağındadır diyebiliriz.
Evet. Evet. Ama tabii bu çok enteresan. Yani böyle bir şey getiriyorsunuz. Bir taraftan da Mehmet Şimşek var. Yani aynı partinin farklı kurmayı ve icranın başında. Bir taraftan biri, birileri diyor ki ya işte o öyle olmaz. Aslında bunun daha önceden istişare edilip de kamuoyuna çıkartılması gerekiyordu ki bu kadar şey kopmasın, kıyamet kopmasın.
Evet.
Sosyal konut meselesi var. Bir de düşük kiralı sosyal konut tedariği.
Evet. Şimdi, şimdi aslında bu beş yüz bin adet güzel bir rakam çünkü bu sosyal konut projesi altı Şubat Maraş depreminden üç dört ay önce gündeme gelmişti.
Hı hı.
Fakat sonradan deprem devreye girince bütün o sosyal konutla ilgili altyapı deprem konutlarına yönlendirildi. Şimdi deprem konutları belli ölçüde hafifledi. Dolayısıyla elde de bir üretim organizasyon gücü var.
Hı hı.
Bunun tekrar harekete geçmesi gerekiyor ve buna da bir ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani Türkiye'de malum konut arzını artırmamız gerekiyor.
Arz problemi.
Her türlü, bana kalırsa konut arzını artırdığınız zaman her türden konut fiyatının gerilemesi lazım. Yani hem sahiplik metrekare birim fiyatı hem kira fiyatı.
Hı hı. Kira.
Dolayısıyla aslında arz artırıcı önlemlerle problem aşılabilir diye düşünüyorum. Ve benim meşrebimce de bunun özel sektörü teşvik ederek aşılabileceği yönünde.
Hı hı.
Ama siyasal irade bunu kamusal gücü kullanarak yapmayı tercih ediyor olabilir. Orada da detayları bilmiyoruz.
Hı hı.
Kiraya vermek üzere konut yapılacağı ama bunun sadece İstanbul'da yapılacağı söyleniyor. Demek ki Anadolu'nun diğer illerinde zaten bunların yerleri belli Emrah. Diyorum ya işte deprem öncesinde hazırdı. E, yerleri belli, projeler e, belli, hızlı bir şekilde de ihale edilebilir finansman boyutu eğer çözülmüşse.
Hı hı.
Şimdi İstanbul'daki kiralık konutun mahiyetini bilmiyoruz. Sonra kiraya verildiği zaman hangi koşullarda kiraya verileceğini bilmiyoruz. Çünkü Türkiye'de malum bir kere kiraya verdin mi on bir on iki yıl kiracı içeride oturabiliyor.
Evet.
Şimdi kamunun vatandaşla bir kiracı mülk sahibi ilişkisinde bu on yıl ne kadar devam edecek? O nedenle ben şöyle şeyler duydum. üç yılla sınırlanacak diye. Yani siz sosyal konutta kiracı olacaksanız üç yıl sonra o konutu doğal olarak tahliye edeceksiniz.
Hı. Ne olacak peki? Devlet onu
Başka birisine kiraya verecek o.
Kiraya mı verecek yoksa satacak mı ondan sonra?
Onu hiç bilmiyoruz.
Hmm. Onu zaten zaman zaman göster.
Onu zaman gösterecek. Orada da hani bu defa kiracılar lobisi oluşup yine bir siyasal baskı yaratabilirler diğer taraftan da.
<laughs> Olabilir.
Şimdi burada bence hukuki altyapıyla ilgili ciddi problemler olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin bugüne kadar yerleşmiş hukuki altyapısı içtihatlarıyla bu problemin bu şekilde çözülmesi benim uzmanlık alanım değil.
Hı hı. Evet.
Ama görebildiğim kadarıyla bu öyle kolay bir olay değil.
Hı hı.
Öbür türlüsü ise bir defa devletin kiralık konutuna girme şansını yaşayan vatandaş o keyfi on yıl, on iki yıl sürebilir. Bir de Türkiye'de çok sıkça rastladığımız gibi yani rayici on lira olan bir şeyi beş liraya, üç liraya başkalarına kiraya verirseniz onlar da bir alt kiracıya
Evet, sabredip. Onlar da bir evet.
verebilirler. Bu tür ne diyelim ahlaki problemler de idarenin başını ciddi ölçüde ağrıtabilir.
Tabii. Evet. Maalesef bu son dediğin şey doğru. Daha önce ne kadar yapıldıysa hepsinde de bunlar gerçekleşti.
Ama buradan Türkiye açısından kiralama piyasasını düzenlemek üzere de bir yeni uygulama da doğabilir.
Hı.
O da nedir? Kira sözleşmeleri üç yıllık yapılır. İşte altı ay önceden taraflar fesh etmezlerse kira sözleşmesi işte bir üç yıl daha uzar ama aksi takdirde kira sözleşmesinin sonunda kiracı her türlü tahliye eder.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yeniden bu mesela Türkiye'deki kiralama piyasasını devrim niteliğinde dönüştürecek bir uygulama olur ve linç gelsin diye söylüyorum. <laughs> Türkiye'deki kiralık konut problemini de çözer.
Hı. Peki. Ee, bir şey diyemedim. Ee, <laughs> zaten şimdi herkes tahliye sözleşmesi imzalayarak şey yapıyor.
İşte bunu hukuken o tarafa getirip yani üç yıl sonra sözleşme her halükarda terk eder kiracı üç yıl bittiğinde.
O da evet. Aha.
İşte altı ay önceden bir mutabakat yapmazlarsa devam eder diye.
Ya işte kiracılık da çok sıkıntılı bir durum. Bir de böyle bir şey gelirse daha büyük sıkıntılar olur mu bilmiyorum.
Çok zor, çok.
Ee, evet, yorumlara bekleyelim o zaman bu, bu konuya ilişkin.
Evet, lincimizi yiyelim şimdi.
E, çünkü bizim e, özellikle bu programda konuştuğumuz şeyler çok fazla insana dokunduğu için çok da yorum alıyoruz gerçekten. Bu konuda da yine e, izleyicilerimizin yorumlarını bekliyoruz.
Evet, evet.
Var mı abi eklemek istediğim bir şey? Ağzına sağlık. Kitabı gösterelim şöyle gene kapanışta tekrar.
Evet, evet.
Ahmet Büyükduman'ın kitabı çıktı efendim. Almayı unutmayın.
Bütün ev sahipleri ve kiracılar için <laughs> Excel'de rahatlıkla, kolaylıkla yapılacak hesaplar.
<laughs> Evet. <laughs> Aynen. <laughs> Ağzına sağlık abi.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Efendim izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gayrimenkul Yatırımı programımızın bu bölümünün sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki programda görüşmek üzere.